Ya 600 diyorsun ya. El insaf asgari ücret. 600 son mu diyorsun yani?
Hadi bir 50 daha almayayım 550'ye bırakayım sana.
Ne kadar şirinsiniz. <laughs> Hocam sizde bunların çakmalarından olmuyor mu?
Nasıl? Anlayamadım efendim. Nasıl çakma yani?
Hani bizde DVD'lerin korsan çakmaları oluyor ya. Ama böyle cam gibi. Yani çözünürlük muhteşem. High definition. Böyle pikselleri.
Oo beyefendi siz geçen gece bütün rehineleri bizim kasalarımızı kurtaran kahraman güvenlik görevlisi değil misiniz?
Evet e, o benim.
Her şey için çok teşekkürler.
Ne demek canım? Ben sadece bir kahraman olarak görevimi yaptım.
Sönmez Bey, beyefendi neye bakmıştı?
Alyans bakıyordu efendim.
Evlenme teklif etmelik.
Öyle mi? Hadi bakalım hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Siz elinizdeki yüzüğü mü beğenmiştiniz?
Evet de e, fiyat konusunda pek uzlaşamadık. Yani beğenmek her şey demek değildir, değil mi? İsmet.
Hemen bunu güzel bir kutuya koyun Sönmez Bey.
Tabii.
Durun Sönmez Bey. Alın Sönmez Bey. Hayırlı işler. Çok memnun oldum. Benim o kadar param yok. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Durun durun bir dakika nereye? Siz bizler için canınızı tehlikeye attınız. Bu da bizden size armağan olsun. Lütfen.
Vallahi mı?
Hı hı.
Allah Allah.
Anlat bakalım Çakma Ekrem. Sen bu çakma pasaportlar konusunda ne biliyorsun?
Hiçbir şey bilmiyorum amirim. Benim işim olmaz ki öyle işlerle. Ben gayet legal işleri olan basiretli bir iş adamıyım.
İyi.
Buyurun abi.
Ver ver ver.
Buyurun.
Çaylar kaynar mı koçum?
Evet epey sıcak.
Güzel, güzel. Bana yalan söyleme hakkın bitti Ekrem. Bundan sonra önünde iki seçenek var. Ya benim sorularıma adam gibi cevap vereceksin... ...ya da benim sorularıma adam gibi cevap vereceksin.
Başka seçeneğin yok koçum. Şu sıralar. Çakma pasaport piyasasını kim yönetiyor? En sağlam işi kim çıkarıyor? Bana isim ve adres vereceksin.
Ama amirim, siz gelip hep benden böyle isim alıyorsunuz. Sonra gidip o isimlerin canını yakıyorsunuz. O isimler de gelip benim canımı yakıyorlar. Olan hep bana oluyor yani.
Oğlum şu haline bir bak. Bundan daha fazla yakabilirler mi canını? Ha? Hadi itiraf. Seni en güzel ben dövüyorum değil mi?
Üfürükçü Arif Hoca! Üfürükçü Arif Hoca! Ah!
Ne?
Piyasadaki çakma pasaportların yüzde seksenini üfürükçü Arif Hoca çıkarıyor.
Üfürükçü hoca mı çıkarıyor yani sahte pasaportlar?
Hı, Evet. Kanlıca'da bir evi var. Orada kabul ediyor hastalarını. Önce üfürülmeye diye gidiyormuşsun yanına. Tipine, işine, parana filan bakıyormuş. Eğer sana güvenirse o zaman veriyormuş pasaportunu. Bunun için başka bir yerde atölye falan da kurmuş. Bir takım bağlantıları falan da varmış içeride.
E o zaman bize gidip bir ziyaret edelim bakalım şu üfürükçü Arif hocayı. Bize de üfürsün biraz.
Yok, yok, a- a- amirim.
Gel gel. Hı. Hadi bakalım.
Pınar Hanım, benimle ne zaman ilgileneceksiniz?
Matador Bey lütfen rahat bırakın beni. Gidin başımdan ya. Müşteriyle ilgileniyorum burada ya.
Ee, ben de müşteriyim. Ama kalbinin müşterisiyim Pınar'ım.
Neyse ben biraz daha bakınayım.
Tabii efendim. İyi günler. Matador ne istiyorsun benden ya?
Başlangıç olarak bir akşam yemeği hiç fena olmaz Pınar'ım.
Ben seninle akşam yemeğine falan çıkamam.
Niyeymiş o güzelim?
Çünkü...
Çünkü Pınar sadece benimle yemeğe çıkabilir de ondan.
Ama, ama bu onun sesi. Fiko,
Freddy
bebişim.
ve kabus geri döndü.